Emre Hocam, İslam dininin insanla ilgili hedefleri nelerdir?
Şimdi tabii e, aslında Şaban Ali Hocam hakikaten hem e, teolojik hem de felsefi açıdan e, bu anlam meselesini çok güzel ifade etti.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Belki insanla ilgili hedefle ilgili İslam'ın inancının insanla ilgili hedefi konusunda birkaç şey söylenebilir. Şimdi İslam dediğimizde aslında bu insanın aklı, vicdanı ve doğasıyla, yani fıtratıyla çatışan bir inanç sistemi olmadığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? İşte Kitabullah'tan, Allah'ın kitabından. Ee, e, Peygamberimizin de Allah'ın kitabının hareketli ortaya koymuş olduğu örnek yaşantısına baktığımız zaman İslam insan için var olan bir inanç sistemi. Bunu önce e, ifade etmemiz lazım. Aynı zamanda İslam olmak esasen e, insan olmaktır. Yani bize insan olduğumuz gerçeğini hatırlatmaktır. Yani Rum suresinin otuzuncu ayetini burada hatırlatacak olursak, fıtrattan verilen dine yönelme, Allah insanı aslında yaratırken e, fıtratını İslam'la uyumlu bir fıtrat olarak yaratıyor. Peki e, vahiy bize bu noktada nasıl destek oluyor? Vahiy bize işte insan olduğumuz gerçeğini hatırlatıyor. Doğru yoldan saptığımız zaman bizi tekrardan doğru yola yöneltiyor. E, ve aynı zamanda yaptırım gücü var ve bu yaptırım gücü sayesinde de bizi motive ediyor. Hem bu dünyada hem de ahirette. Tabii İslam insan olmanın onuruna, işte düşünebilen insan aklına, doğası bozulmamış insan ruhuna, vicdanına en uygun sistem olarak insanlığın ortak değerlerini içerir. Yani insan var olduğu olalı aslında İslam vardır. Dolayısıyla Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber'e kadar gelen tüm nebilerin beraberlerine getirmiş oldukları haberler ortak bir havuzdan, ortak bir kaynaktan beslenmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili birçok ayet e, örneği verilebilir. Demek ki İslam Allah merkezli ama insan hedefli bir inanç sistemidir. Ee, İslam insan içindir dedik. İnsan İslam için değildir de denilebilir belki bununla ilgili. Bu çok önemli. Belki Şaban Ali Hocam da bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyecektir. Ee, bu anlamda din nedir ya da dinin amaç ve hedefi nedir diye bir soru sorduğumuzda belki de buna verilebilecek cevaplardan bir tanesi dinin erdemli, ilkeli, adalet ve merhamet esas alan insan ve toplum inşa etme projesi olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Profesör Doktor Hüseyin Atay hocamızın da yanlış hatırlamıyorsam buna benzer bir ifadesi vardı. Oradan ilhamla. Ee, insan Allah'ın yeryüzündeki projesi diyordu. Galiba Şaban Ali Hocam çok daha iyi e, bilecektir, hatırlatacak.
Allah iyi insan projesidir. Ee, insan, insan için. İslam iyi insan projesidir.
İslam iyi insan projesidir e, diyor Hüseyin Atay hocamız da çok yerinde olarak.
Buradan da kendisine sevgilerimizi ve saygılarımızı iletelim. Ee, bir de şu var mesela, İslam'dan neleri çekip alırsanız en temel yani kurucu ilkeleri ortadan kaldırırsınız gibi bir soruya muhtemelen verilecek cevap akıl, irade, adalet ve merhamet olacaktır. Yani bunlar belki de İslam'ın böyle saç ayakları gibidir. Bunlardan bir tanesini bile e, sökseniz o dengeyi şaşırtabilirsiniz. E, akıl, irade, adalet, adalet ve merhamet bence e, İslam'ın insana kazandırmayı hedeflediği en temel kurucu ilkeler ve e, değerler olarak karşımıza çıkıyor. Allah bizden çok fazla bir şey istemiyor. Allah bizden yaratılışımıza uygun davranmamızı istiyor. Yani bizi insan olarak yaratmış, dolayısıyla insan olarak davranmamızı istiyor. Nasıl ki doğadaki canlılar e, bir sevk ilahiyle e, güdüsel olarak hareket ediyorlar. Allah onları hangi tabiat üzerine yarattıysa ona göre hareket ediyorlar ve biz ona göre hareket ettikleri için de e, bunu normal karşılıyoruz. E, insandan da e, insan olması bekleniyor Allah tarafından. Çok bir şey beklenmiyor. Bunun için de elimize bir reçete sunmuş Allah. Ve bu reçeteyi takip ederek nasıl ilkeli ve erdemli bir insan olacağımızı, insanlığa nasıl fayda sağlayacağımızı, kendimizi nasıl geliştireceğimizi, nasıl gerçekleştireceğimizi ve e, bu hayattan ayrıldığımız zaman bu hayata nasıl değerler katmış olacağımızı ve ahirette Allah'ın huzuruna geldiğimiz zaman da e, yaşadığımız hayatın hesabı verilebilir bir hayat e, olmasını bize öğretiyor ve hatırlatıyor. Temelde e, bu tarz hedefler üzerinden bir şeyler söyleyebiliriz.